Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Coin Master'da arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Arkadaşınızın hesabı yoksa Coin Master'ı onu davet edebilirsiniz. Eğer Coin Master hesabı varsa arkadaş bölümüne gelip buradan Coin Master ID'si ile veya direkt olarak kullanıcı adıyla arama yapabilir. Arkadaşınızı bulup arkadaşlık isteği gönderebilir. Onu da kabul etmesi akabininde kolaylıkla Coin Master'da arkadaş olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.